Merhaba canlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bu bölümde Bahar adında bir dinleyicimizin köyde yaşadığı, kelimesi kelimesine içimize işleyen bir hatırayı sizlerle paylaşacağım. Her satırında geçmişin kokusu, her satırında susulmuş cümleler var. Hazırsanız başlıyoruz. Keyifli dinlemeler. Köydeki sabahlar sessizliğiyle insanın içine işler. Her evin bacasından çıkan duman sanki başka başka hikayelerin kokusunu taşır gökyüzüne. O sabah da öyleydi. Komşu kadınlarla muhtarın evinde toplanmıştık. Yufka açılıyordu, çaylar koyulmuş, yer sofrası kurulmuştu. Oklavam elimdeydi ama dikkatimin yarısı ellerimde, yarısı karşımda duran muhtardaydı. Muhtar her zamanki gibi sessizdi ama gözlerinin içinde fazlasıyla tanıdık bir dalgalanma vardı. Bakışları benimkine değince bir an ürperdim. Parmaklarını masanın kenarına hafifçe vurdu. Ritmik, dikkat çekici. Sanki bedeninden değil de içinden gelen bir ritimdi o. Yufkayı açmaya devam ederken ellerim titredi. O an ciğerime çektiğim hava bile farklıydı. İçimde adına koyamadığım bir hareketlenme başladı. İkindiye doğru herkes yavaş yavaş dağıldı. Börekler pişmiş, çaylar içilmişti. Elimde tepsilerle evin yolunu tuttum. Kapımı açarken arkamdan tanıdık bir ses geldi. Bahar ellerine sağlık da bu kadar börekten bana bir dilim bile düşmedi yani. Dönüp baktım. Muhtar sigarasını tüttürüyor. Yüzünde yarı gülümseyen, yarı yorgun bir ifadeyle bana bakıyordu. Bir şey demeden gülümsedim. Gülüştük. O da güldü, ben de. Gülüşümüz uzadıkça kelimelere de pek gerek kalmadı. Bahçede oturduk önce. İki sandalye, bir de gölgeliğimiz vardı. Sohbet ettik, sanki yıllardır konuşmamışız gibi. O kadar çok şey birikmişti ki içimizde. Kelimeler bile telaşa düşüyordu dudaklarımızda. Ben anlatıyordum, o dinliyordu. O anlatırken de ben gözlerine takılıyordum. Bir ara içeri geçtim. O da su bahanesiyle peşimden geldi. Mutfağın kapısında karşılaştık. O an zaman yavaşladı sanki. Evin içindeki hava ağırlaştı. Birbirimizin gözlerine baktık. Kısa, net ama derin. Ben gözlerimi kaçırdım, o ise sessizce bana döndü.
O an anlatılmazdı. Ne oldu, nasıl oldu, bir şey oldu mu bilmiyorum. Ama içimde bir şey kıpırdadı. Sessizlik yankılandı evin içinde. Ne bir adım atıldı, ne bir kelime. Ama içimizde fırtınalar esti. İçten içe anlaştık sanki. Sessizlikle örülmüş bir anlaşma gibiydi. O anı anlatan kelime yoktu ama yaşattığı duygu hala içimdeydi. Ertesi gün hava ne tam güneşliydi ne de kapalı. Bahçenin arka tarafındaki toprakları eşeliyordum. Elime geçen soğan başlarını yeniden gömüyor, yeni filizlere yer açıyordum. Sessizliğin ortasında ince bir çıtırtı duydum. Başımı çevirdiğimde muhtarın tahta, çitin kenarında durduğunu gördüm. "Ne zamandır oradasın?" diye sordum, yüzümde bir şaşkınlık. "Şimdi geldim sayılır" dedi. Dudaklarının kenarında tanıdık bir gülümseme vardı. Gülümseyerek kiler kapısına yöneldi. Ardından içeri süzüldü. Merakla peşinden gittim. Kiler loştu. Duvardaki eski el feneri zincirinden sarkıyor, rüzgarla hafifçe sallanıyordu. Rafların arasında durmuş bana bakıyordu. Hiç konuşmadık. Sadece durduk. Zaman içeriyle birlikte yavaşlamıştı. Orada öylece kala kaldık. Gözlerimiz birbirine değdi, kelimeler yine sustu. O küçük odada hava ağırlaştı, duvarlar bizi içine aldı. Sanki yıllar öncesinden bir şey gelmiş, tam ortamızda durmuştu. Çıkarken hiçbir şey konuşmadık. Ama içimizde aynı duygunun yankısı vardı. Raflarda toz birikmişti ama bizim içimizde bir şey parlamıştı. O gün yaşananların adı yoktu ama etkisi kaldı. Yaşananlardan sonra üzerimi değiştirdim, biraz soluklandım. O ise hazırlanıp sessizce evden çıktı. Ardından kalan sadece kendi iç sesimdi. Gün akşama dönerken her şey normale dönmüş gibiydi. Bahçede rüzgarla salınan yaprakların sesi içimdeki karmaşayı bastırmaya çalışıyordu. Ama ne yapsam da zihnim o küçük kilerde asılı kalan bakışlardan uzaklaşamıyordu. O günün gecesi bahçedeki bizim köpek aniden havladı. Telaşla dışarı çıktım. Ay ışığında ahır tarafına ilerlerken bir silüet belirdi. Muhtar, "Hoş geldin, bu saatte ne işin var?" deyince ineklerin yanına baktım sadece. "Önemli bir şey yok" dedi ve ahıra girdi. Peşinden yürüdüm. O an orada sadece ikimiz vardık. Konuşmadan sessizce. Sanki zaman durmuş, biz durmuşuz. Hava bile nefes almayı unutmuştu.
Yan yana durduk. Sonra ben hafifçe başımı eğdim. Eski Aydemir Akbaş filmindeki samanlık sahnesindeki gibi yorgun ve bitkin bir halde kalınca muhtara döndüm ve "Bundan sonra dikkatli olalım" dedim. "Burası köy. Herkesin kulağı her yerde" dedim. O başını eğdi. Ne itiraz etti, ne soru sordu. Sessizce dışarı çıktı. Arkasından kapıyı kapattım. İçimde yankılanan sadece sessizliğin sesiydi. Ama biliyordum. Bir daha o ahır kapısı her gıcırdadığında bu akşamın hatırası düşecekti aklıma. Bilmiyorum. Belki de bu hikayeyi anlatmak istemem bundandı. İçimde susturduğum şeyler bir yerden sonra sığmıyor insana. Söylemeden, anlatmadan geçip gidemiyorsun. Bazı anlar var ki yaşarken adını koyamıyorsun ama üzerinden zaman geçince anlam kazanıyor. Ben ne yaşadığımızı tarif edemem belki. Ama o anların bendeki yankısını biliyorum. O bakışlar, o suskunluklar onlarca kelimeden daha çok şey söyledi. Belki yanlış anlaşılmak korkusuyla sustum yıllarca. Ama artık korkmuyorum. Çünkü biliyorum ki o günkü sessizlikte bile gerçek vardı. Evet arkadaşlar. Bahar'ın bu içten hikayesi belki de çoğumuzun içinden geçen ama dillendiremediği duygulara tercüman oldu. Bazen hiçbir şey olmadan çok şey yaşanır. Bazen suskunluk en güçlü söz olur. Ne düşündünüz, ne hissettiniz bilemem. Ama bir kadının kalbinde sakladığı sessiz anlara ortak oldunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.